Unutabilmek bir kabiliyettir, bir yetenektir, bir terbiyedir sevgili dinleyiciler ve izleyiciler. Bu çok önemli bir şey ve beynimiz bunu da yapmaya müthiş derecede programlanmış durumda. Hiç bu, bu konuda hiç düşünmeyiz. Her şeyi hatırlamaya böyle kendimizi kaptırmışız. Hiç ve hiç unutabildiğimiz şeyler için işte tabiri caizse şükretmeyi falan, iyi ki de unutmuşum ya da aman canım bunu da hatırlamayı vereyim demeyi unutuyoruz. Hiçbir şeyi unutmamaya çalışıyoruz ama bunu demeyi unutuyoruz. Çok çok gereksiz ve çok yersiz bir telaş bu. Hakikaten bu hayatta her şeyi aklımızda tutabilmemiz e, rahatsız edicidir bu. Bu iyi bir şey değil. Gerçekten iyi bir şey değil. Niye? Çünkü bardağı suyla dolduruyorsunuz, bir yerden sonra taşıyor. Yani çok da öyle beynimizi tabii kullanabildiğimiz kadarını bile düşününce beynimizi neden böyle defalarca kez defalarca kez doldurma ihtiyacı duyalım ki? Dolduralım ama gerçekten de bizi mutlu eden, bize fayda getirebilecek, hatırlamaktan memnun olduğumuz ve bunları da aklımda tutmam lazım dediğimiz şeyler varsa tamam tutun. Ama sadece ve sadece hatırlama üzerine ve akılda tutma üzerine programlanmış bir organ değil beyin. Bunun üzerine konuşalım şimdi ve bundan yola çıkarak da beyninizi ne kadar yorduğunuzu kendinize hatırlatmanızı istiyorum. Hayatınızda birçok konuda rahatlayabilmek, mutlu olabilmek, derin nefesler alıp şöyle bir oh çekebilmek için beyninizin bu özelliğini kendinize sık sık hatırlatmanızı istiyorum. Bu çok değerli bir şey. Bazen de bu kadar hatırlamaya çalıştığınız şeyin içinde mesela kendinizi başıma geldi bu olay ya da o insan bir türlü unutamıyorum, silemiyorum aklımdan dediğiniz şeyler oluyor. İşte bundan silemiyorsunuz. Her şeyi aklımda tutayım, tutayım, tutayım diye böyle programlanmışsınız. Bu çok büyük nimeti hep bir kenara atmışız. Sonra unutamazsın. Ama kendini bu konuda terbiye edebilirsin. Evet. Ama nasıl yapacağız bunu? Şimdi tekrardan bahsedeceğim. Tekrar konusunda on beş küsür, on yedi küsür, yirmi tekrara yakın tekrarlarda insan beyni bir şeyi yavaştan yapma ve alışkanlık haline getirme konusunda kendini eğitmeye başlıyor. Yapılan araştırmalar sonucunda böyle bir e, süzgeçten böyle bir bilgi çıkıyor elimize. Tabii ki de yapılan birçok deneme ve yönteme, metoda göre bir takım minik minik farklılıklar çıkıyor ama hemfikir olunan konu şu ve hemfikir olmamız gereken konu şu. Tekrar demek bir konuda kendinizi artık alıştırmaya çalışmak demek. Evet, aklımda tutacağım, yapacağım, yapmalıyım, önemli, değil mi? Tekrar önemli. İşte o yüzden ben bugün kendinizi unutma konusunda, hatırlama <laughs> konusunda değil, unutma konusunda terbiye edebilmeniz için. Mümkün değil ki her şeyi unutmak ama terbiye altını çiziyorum. Edebilmek için tekrar yapmanızı isteyeceğim. Şimdi yeni dediniz ya, tekrarladıkça akılda kalıyormuş. Nasıl unutacağım? Hı, unutmak istediğiniz şey değil. Aklınızda tutmanız gereken, gerçekten de sizin için önemli olan şeyleri, buna sevdiğiniz şeyler dahil, işte hobiler, fobiler demeyeceğim. Orasını artık biliyoruz, klişe örnekler ama gerçekten de aklınızda tutmanız gereken şeyleri tekrarladıkça Diğer belki de aklınıza gelmesini istemediğiniz bir takım konuları baskılamaya ya da gelmemesi konusunda terbiye etmeye başlayacaksınız. Şimdi onlar aklınıza gelince o kişiyle ilgili unutamadığım aşkım ya da unutamıyorum şu olayı, bana orada bu lafı söyledi, ona bir cevap verecektim, veremedim. Bazen aklınıza çullanan, unutmak istiyorum dediğiniz şeyleri işte böyle unutabilirsiniz. Gün tabii ki de gün yüzüne çıkacak bu şeyler her daim ama eskisi kadar acıtmayacak. Bundan bahsediyorum. Terbiye demek bu demek. Yumuşatmaktır, öyle değil mi? Çorbayı da terbiye edersiniz. O uç noktadaki tatlarını hem yumuşatsın hem bir koyulaştırsın. İçten içe onu sindirirken de bir süre sonra belki size iyi gelmeyecek, tek başına iyi gelmeyecek tatlar bir araya gelince, terbiye olunca o çorbadan belki de müthiş bir doyum alacaksınız. O zaman da ne olacak? Kabullenme. Tamam, eksisiyle artısıyla aklıma geliyor ama eskisi kadar da acıtmıyor diyeceğiniz duruma geleceksiniz. Sevdiğiniz veya size iyi gelecek, iyi geldiğine inandığınız, öyle olmasını, iyi olmasını umduğunuz şeylere eğer odaklanır ve onları tekrarlarsınız, diğer şeyleri bu sefer aşağı çekmiş olacaksınız. Farz-ı misal işte tahterevalliye benzetebiliriz. Nereden daha çok bastırırsam diğer yandaki işte havaya kalkacak. Ya da U şeklinde bir pipete benzetebilirim. Bir yandan üflediğimde diğer tarafa fışkıracak. Bir yandaki ister istemez aşağı inecek gibi. Yani anlatmaya çalıştığım, madem ki silsile şeklinde geliyor aklına, geliyor geliyor, o zaman ben de beynimin unutma yeteneğini, unutabilme kabiliyetini, bu harika hediyeyi başka şeyleri tekrarlayıp kendimce bana daha faydalı geleceğini düşündüğüm şeyleri tekrarlayıp diğerlerini terbiye etmeye çalışırım. Bakın o zaman bence daha az acıtacak diye düşünüyorum. Öyle oluyor öyle. Hatırlama işini de unutma işini de bu sayede dengeye oturtursanız her şeyin dengelisi iyidir. Düşünceler de eskisi kadar size böyle çullanıp çullanıp canınızı acıtmamaya başlayacak. Bir deneyin diyorum. Bir değil, çok kere deneyin bunu. Bunu her gün deneyin. Bunu her gün yapın. Her gün ama her gün yapın. Ondan sonra başınızı, kendinizi, beyninizi yormaktansa iyi ya iyi iyi şimdilik tamam yani gelsin. Gelsin gelsin işte soldan mı geliyor sağdan mı geliyor ne gelirse gelsin. Ben onu bir şekilde kontrol etmeyi öğreniyorum de kendinize de gurur duyacaksınız. Hadi göreyim, deneyin bakalım. Deneyin. Sonra da böyle yapalım.